Bu bölümümüzde dosyamıza üst bilgi ve alt bilgi koyacağız. Arka plana şirket ismi, logo ve benzeri şeyler koyacağız. Daha önceki örneğimizde hatırlarsınız sayfa numarası koymuştuk. Şöyle tıkladığımızda arka plan açılıyordu. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Üstteyken, sayfanın üstündeyken şöyle boş bir yere tıkladığınızda, çift tıkladığınızda arka plan açılıyor. İşte bu arka plana istediğimiz şeyleri yerleştirebiliriz. Böylece ne olacaktır? Sayfanın arka planı da görünecektir. Mesela ortaya e, taslak yazabiliriz, özeldir yazabiliriz veya arkaya logo koyabiliriz. Bu tür şeyler yapabiliriz. Şimdiki anlatacağım kısımda da üstte farklı şeyler koyabiliriz. Bunun için arkadaşlar ekle menüsünde bakın üst bilgi ve alt bilgi kısımları var. Üst bilgi dediğinizde sayfanın üst kısmına koyacağınız yazılar, logolar ve benzeri şeyler. Diğeri ise alt bilgi ise şurada sayfanın alt kısmına koyacağımız şeyler. Tabi burada sayfa numarasını daha önce koymuştuk. Bu da bir alt bilgi. İstersek sayfa numarasını üstte de koyabiliriz. O da üst bilgi olarak görünecektir. Şimdi mesela üst bilgi kısmına tıkladığınızda baştaki şu iki kısım çok önemli. Nereye üst bilgi koyacaksın? Yukarı mı, sol üst köşeye mi, e, sol, orta ve sağ köşeye mi, sadece sağa mı, yoksa şu şekilde mi? Burada birçok seçenek var. Burada hazır şablonlar da çok güzeldir arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yapalım. Şuna tıkladığımızda bakın yukarıya bölüm bir diye bir isim koydu. Siz bunu değiştirebilirsiniz bu yazıyı. Şuraya da sayfa numarasını koydu. Görüyorsunuz bu bir kod. Ee, ve kapattığınızda bakın yeşil ve sağ tarafa doğru güzel bir görüntü oluştu. İsterseniz şuradaki bölüm biri silebilirsiniz. Oraya başka bir şey de yazabilirsiniz. Mesela silelim ve görüyorsunuz sadece sayfa numarasını bıraktık. Veya iki geriye alalım. Aynı yerden ekle menüsünden üst bilgi kısmından daha birçok güzel tasarımlar var. Mesela şu tasarım da hoşuma gidiyor benim. Şuradan bakıyorsunuz işte sayfa numarasını sol üst köşeye koymuş. Güzel bir görüntü elde etmiş böylece. Bakın sayfa numarasını sol üst köşeye koymuş. Bunu P D F yaptığınızda e, güzel bir tasarım olacaktır. Bir daha geriye alıyorum. E, ekle menüsünden tekrar üst bilgi kısmından aşağılara doğru baktığınızda mesela işte şunu koyabilirsiniz. Bizim şirket A Ş diye şirketin adını koyduk mesela direkt. Veya şöyle yaparsınız. Mesela gelirsiniz bu yazıyı işte e, logo üretim A Ş şirket adını koyabilirsiniz. Evet. Şimdi eski kısmın e, ilk bölüme tekrar bir dönelim. Şöyle bir şey yapacağız. Bunların hepsini geriye aldım. Basitçe üst bilgi eklemek için bu hazır şablonları kullanmak yerine şurada sol üst köşeye mi bir şey yazacaksınız, sağ üst köşeye mi? İşte mesela ben üç yere de bir şeyler yazmak istiyorum. Şuna tıklıyorum. Bakın sola da bir şey yazacağım. Buraya da, buraya da. Ortaya mesela şirketimizin ismini yazalım. Şirket A Ş yazalım. Sağ tarafa, sağ üst köşeye ne ekleyebiliriz? Mesela resim ekleyebiliriz, bir logo ekleyebiliriz. Mesela sol üst köşeye, bakın şurada görüyorsunuz sayfa numarası olabilir. Tarih, saat gibi şeyler olabilir. Veya belge ile ilgili bilgiler, yazar, dosya adı vesaire hepsini ekleyebiliyorsunuz. Veya işte başka birçok şey ekleyebiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Örneğin sayfa numarası ekle dersem geçerli konumu ekleyelim. Çünkü diğer seçenekleri koyarsam başka yerlere yazıyor ama şurada tıkladığım yere, yani şuraya tıkladım ya. Geliyorum sayfa numarasını geçerli konuma ekle. İşte ekliyorum. Evet, ekledim. Sol tarafında da işte sayfa no gibi bir yazalım. Ve sayfa iki sayfa numarasını buradan eklediğim için kod olarak ekledi. Ve oluşturduk. Görüyorsunuz. Sol üst köşede sayfa no üç, şirket A Ş. Sağ tarafa da şöyle bir şey yapalım. Şuraya çift tıklıyorum ve buraya da bir logo ekleyelim. Yani resim kısmından. Geliyorum arkadaşlar. E, logomuz neredeydi? Şurada. Şuradaki kısımdan ekleyeceğim. E, şuradan ekliyorum. Ve şu resmi ekliyorum. Gördüğünüz gibi buraya ekledi. Tabi buradaki tasarım, şurada tasarımdan kapat dediğimde evet biraz e, yazılarda kayma oldu. Bakın yukarıda da aşağıda da kayma oldu. Neden oldu bu? Şöyle çift tıklayalım. Bir kere resim tam koyduğumuz yere geldi. O yüzden resmin yerini değiştirmemiz lazım. Tabi resimlerle ilgili kısımları anlatmadım ama bir resmin yerini değiştirmek istiyorsanız basitçe şöyle yapın. Üzerine gelip sağa tıklayıp metni kaydır diyorsunuz. İşte kare olarak mı görünsün, işte sıkı vesaire şöyle görünüyor ama bunların hepsinin ayrı özellikleri var. Sadece metnin arkasında kalsın istiyorum. Metnin arkasında kalsın dediğinizde şöyle istediğiniz gibi yerini değiştirebilirsiniz. Metni kaydırmaz. Sadece arka planda kalır. Biraz da yazıyı küçültürsünüz. Şöyle görüntüyü küçültürsünüz ve kapattığınızda bakın gayet güzel bir tasarım oldu arkadaşlar. Peki biraz yukarı veya aşağıda alabilirsiniz. Burada bir sıkıntı olmaz. Şöyle şurada çubuktan görebildiğiniz gibi şurada yukarı ve aşağı alma var yazıları. Şuradaki logoyu da elle yukarı aşağı alabilirsiniz veya klavyenizdeki tuşlara basarak yukarı aşağı oklara basarak bunu yapabilirsiniz. Evet, bence güzel bir tasarım oldu. Zaten P D F'e döktüğünüzde de yukarıda aşağıda her yerde benzer şeyleri göreceksiniz. Peki ekle menüsünden arkadaşlar üst bilgi değil de alt bilgi de ekleyebilirsiniz. Yani sayfanın alt kısmına. Yine aynı şekilde şuradan yapalım. üç tane ekledim. Şimdi aşağıda gördüğünüz gibi işte buraya yazın yazıyor.
Şöyle yapalım. Buraya ne yazalım arkadaşlar? Buraya tarih atalım. Şuradaki gibi. Mesela sol tarafı önce tabii oraya tıklamanız gerekiyor. Sol, sağ, yukarı, aşağı vesaire. Soldakine tıkladım ve buraya tarih eklemek istiyorum. İşte şu formatta Türkçe. Ve tabii şu seçeneğe de dikkat edin. Bir geriye alıyorum. Bunu eklerken bakın otomatik olarak güncelleştir seçeneğini de seçiyorum. Yani mesela yarın dosyayı açtığımızda pazartesi olacak vesaire. Eğer bunu seçmezseniz attığınız o günkü tarih orada sabit kalır. Ben otomatik değişmesini istiyorum ve yazdım. Peki geriye alıyorum. İkinci o seçeneği kaldırmış olsaydım ne yapacaktı? Bakın direkt yazdı. Görüyor musunuz? Siyah işaret yok arka plan. Tıkladığımda siyahlık yok. Direkt elle yazmışım gibi oldu. Peki ortaya da mesela yazarın ismini yazalım. Tabii benim bilgisayarımın ismi neyse onu koydu ama çünkü benim bilgisayarımdaki isim farklı bir şey. Microsoft gibi bir isim var. Ee, ortaya da işte ne yapalım? Ee, dosyanın adını yazalım. İşte dosyanın ismi bu. Sağ tarafa da hmm, ne yazalım? Belge özelliklerinden açıklamalar, başlık vesaire. Ee, tekrar tamam, yazarın ismini yazalım. Bu zaten elle yazılmış gibi oldu ama işte yazar şöyle kendimiz yazalım. Elle yazmış olalım. Çünkü bilgisayarın verdiği o isim doğru bir isim değil. Veya şöyle yapalım. Şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ortaya bir şey yazmasak da olur mesela. Ortaya hiçbir şey yazmayalım. Ya da ne yapalım? Sayfa numarası da ekleyebiliriz. Sayfa numarasını yukarıdan sileriz. Geçerli konuma sayfa numarası ekleyelim. Şöyle bir sayfa numarası ekleyelim. Şuradaki tasarım hoşuma gitti. Böyle bir sayfa numarası ekleyelim. Üstten de sayfa numarayı kaldıralım. Sol üst köşedeki sayfa numarasını da kaldırmış olalım. Şu şekilde. Fena değil. Evet. Tasarım güzel oldu arkadaşlar bence. Hatta istiyorsanız şu yazıların formatını da değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunu seçip yazıyı giriş menüsünden kalın, fontu biraz büyük. İşte rengini değiştirebilirsiniz. Kırmızı değil de işte şöyle. Şöyle bir renk. İşte e, Times New Roman yapalım mesela. Bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Tasarım menüsüne gelip kapat dediğimde de evet aynen bu şekilde görünecektir arka planda. Evet. Gördüğünüz gibi arka plana istediğimiz gibi e, işlemler yapabiliyoruz. Yazılar yazabiliyoruz. E, logo koyabiliyoruz gördüğünüz gibi. E, daha önce hatırlarsınız çerçeve koymuştuk. İşte say, tasarım menüsünden hatırlıyorsunuz kenarlık koymuştuk. Mesela şöyle bir şey yapalım. E, şuradan bir kenarlık seçelim mesela. Şunu seçelim. Rengi de E, yazılarımızla uyumlu olsun. Mavi olsun. Sadece sol tarafa koyayım. Sol ve üst köşeye. Bakın görüntü bu şekle dönüştü. E peki diyeceksiniz ki tabii şu yazıyla çelişiyor. Onu da şöyle yaparız. İşte şuradan biraz aşağı indiririz. Şuradan biraz aşağı indirelim. Logoyu da indirdim ve şu şekilde bir tasarım oluştu. Gördüğünüz gibi. Ee, bunu da yazdırabilirsiniz veya en kötü ihtimal beğenmediyseniz kenarlığı tamamen kaldırabilirsiniz. Bu şekilde de e, işlem yapabilirsiniz. Veya isterseniz şunu yapalım. Şuradaki zaten sol taraf boş olduğu için bu yazıyı kesip sola yapıştıralım. Ya da şöyle yapalım. Sola yaslayalım. Silme butonuna basarak sola yasladım. Bu da güzel bir tasarım. Fena değil. Şu arka plandaki e, şu kısmın da rengini değiştirebilirsiniz. Mesela şurada biçim menüsünden işte ne yapalım? Tasarımı mesela dışı mavi. Tam o şekli tutabilmeniz lazım. Arkada kalıyor. Şu şekle tam tıklayabilirseniz şöyle yapalım. İyice büyütüp tam o şekle tıklıyorum ve bunu da mesela e, yeşil yapıyorum. Orada iç içe birkaç şekil vardı. Tıkladığınızda böyle oluyor. Peki onu biraz da yerini değiştirelim mesela. Ee, nasıl yapalım? Bunu e, şekillerden çok söz etmedim ama metni kaydırdan arkaya gönder dediğim zaman şöyle, yani tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekle tıkladığınızda bu bir şekil sonuçta. Üzerine gelip sağa tıkladığınızda şurada metni kaydır dediğinizde işte metnin arkasına gelsin dediğinizde artık hareket ettirilebilir duruma geliyor ve şöyle biraz aşağı aldığınızda oluyor. Şu yazıları da biraz kalın yapalım. Kalın italik veya bilmiyorum size kalmış. Tasarımı fena olmadı. Belki renkler konusunda ben çok becerikli değilim renkler konusunda arkadaşlar. Mavinin ortasına yeşil bir yazı yazmak çok mantıklı olmaya gelmeyebilir size ama size kalmış. İsterseniz e, arka plan rengi de şöyle bir hafiften değiştirelim. Şöyle sayfanın arka plan rengini çok açık bir renk yapalım. Çok hafif bir gri renk. Evet. Bu da oldu gibi. Printer'a gönderdiğinizde zannedersem o rengi çıkartmayacaktır ama evet ayarlamışız zaten seçenekler menüsünden hatırlarsınız. Görüntü kısmından arka plan rengini printer'da yazdır demiştik. Evet.
Böyle bir tasarım oluştu arkadaşlar. Siz kendinize göre daha güzel tasarımlar yapacaksınızdır eminim. İstediğiniz gibi bunu şekillendirebilirsiniz. Farklı tasarımlar üretebilirsiniz. Ama şu çok önemli. Arka plana mutlaka eğer bir rapor yazıyorsanız raporun ismini veya şirketinizi veya logonuzu mutlaka koymanız gerekir. Hatta özellikle sayfa numarası çok önemlidir. Yani bir raporu okuduğunuzda PowerPoint sunumu da olabilir. Sayfa numarası çok önemlidir. Yani karşı tarafa yüz sayfalık bir rapor verdiğinizde işte raporun şu sayfasında şöyle bir şey olmuş diye yazdığında karşı taraf o sayfa numarasını görmesi gerekiyor. Ee, yoksa sıkıntı olacaktır arkadaşlar. Evet. Anlatacaklarım bu kadar şimdilik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beğenme butonuna da basmanızı rica ederiz. Online eğitimlerimizi satın almak isterseniz bu videonun hemen altında yer alan linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Online eğitimlerimiz sırasıyla şöyledir. Excel eğitimi, Excel Makro, Microsoft Word, Microsoft Outlook, PowerPoint, Şirket Değerleme, Finans Matematiği, Business Plan, İş Hayatında Stratejik Planlama ve Analitik Çözüm Üretme, İş Hayatında Excel, Power Query, İngilizce Excel eğitimi ve Şirket Değerleme ve Finansal Strateji Geliştirme Eğitimi. Bir eğitim satın alana ikinci eğitim ücretsizdir.